Birkaç gün önce sunucumda en büyük hacker'ı buldum. Onu kilitledim ve sadece bu obsidyen bloğunu kırabilirse dışarı çıkaracağımı söyledim. Daha da zorlaştırmak için mega hapishanesini suyla doldurdum.
Ne? yirmi beş dakika mı?
En iyisi bu cam duvarı kırıp buradan çıkayım.
O yüzden pes etti ve kaçtı. Ama hacker onu bir an önce bulmamı sağlayan T P bulma noktası komutuna sahip olduğumu unuttu. Onu en sonunda bulduğumda onu dünyanın kenarına götürdüm ve ona tüm dünyayı yürüyerek geçmesi gerektiğini söyledim. Evet. Hepsi. Bu akıl almaz bir şekilde altmış milyon blok. Ve bu kesinlikle kolay olmayacak. Onun kum ruhu üzerinde çömelerek yürümesi gerekecek. Dördüncü seviyede yavaşlığı onu yavaşlatacak. Eğer bir saniye bile durursa en baştan tekrar başlamak zorunda.
Aklını mı kaçırdın?
Bu tam olarak iki yüz doksan altı bin otuz üç saat sürecek. Bu on iki bin gün, yani yaklaşık otuz üç yıl. O zamana kadar yaşlı bir adam olacağım.
Ama bekleyin, işler daha da kötüleşecek.
Bu nasıl daha kötü olabilir ki?
Her yeni abone için modumu kullanarak bir örümcek ağı ekliyorum. Bu da onu daha da yavaşlatıyor.
Ne?
Her beğeni için on saniye daha yavaşlık.